Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Trabzonspor'dan Jason Denayer hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, stoper bölgesine yapacağı takviye için görüşmelerini sürdürürken Jason Denayer ile ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Son olarak Lyon'da oynayan ve sözleşmesi bittiği için bonservisini eline alan yirmi yedi yaşındaki Belçikalı savunma oyuncusu Trabzonspor ile masaya oturdu. Teknik direktör Abdullah Avcı da transferine onay verdiği Denayer için görüşmelerin olumlu şekilde ilerlediği ortaya çıktı. Trabzonspor görüşmeler devam ederken daha önce Türkiye'de Galatasaray forması da giyen Denayer'den sakatlıklarıyla ilgili detaylı bir rapor istedi. Bir yandan Hertha Berlin'de formayı giyen Boyata ile de görüşen Trabzonspor, Alman ekibiyle bonservis konusunda anlaşamadığı için Jason Denayer'in transferine odaklandı. Jason Denayer ile imza parası ve maaş konusunda sonuca bağlamak isteyen Trabzonspor, sağlık raporlarında da bir sorun çıkmaması halinde Belçikalı isme imza attıracak.